Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün ikinci açılımımızı da yapıyoruz. Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah bugün. 3 farklı deste oluşturacağım ve diyeceğim ki ne zaman karşıma çıkacak? Nasıl biri? Evet, destelerimizi oluşturmaya başlıyoruz. Ne zaman karşıma çıkacak? Nasıl biri? Ne iş yapıyor? Yalnız olanlar. Yalnız olmayıp da mutsuz olanlar. Yalnız olanlar, yalnız olmayıp da mutsuz olanlar. Ne zaman karşıma çıkacak? Nasıl biri? Evet. 3 farklı deste oluşturuyoruz.
Evet. Ne zaman karşıma çıkacak? Nasıl biri? Ne zaman karşıma çıkacak? Of. Deste kendini fırlattı. Ne zaman karşıma çıkacak? Nasıl biri? Ne zaman karşıma çıkacak? Nasıl biri? Evet arkadaşlar, şöyle destelerimizi oluşturduk. Evet, güzel bir ambiyansla sizinle Seçimi yaptığınızı düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle 3 ve 2'yi kaldırdım. Şimdi bir numara ile şöyle başlıyorum. Ne zaman karşıma çıkacak? Nasıl biri? Öncelikle eriliniz bir sünit arkadaşlar. Evet, Sunit'in özellikleri. Biraz fazlaca bencil, kadını fazlaca sahipleniyor. Cömert, çalışkan, zeki. Yani bencilliği dışında gayet uygun bir aday bence. Evet, gerçekten çalışkan, güç sahibi. Sizi imparatoriçe gibi yaşatacak. Geçmişte bir takım kayıplar yaşamış ve bu kayıplardan da bir takım dersler çıkarmış. Sizinle tutkulu bir aşk yaşayacak. Gerçekten tutkulu bir aşk yaşayacak. Parayla ilgili sıkıntısı yok.
Yalnız güçlü yargıları var. Yani bir anda sizi göklere de çıkartabilir. Bir anda sizi yerle bir de edebilir. Korkunç, ihtiraslı bir insan. Çok güçlü. Çok güçlü. Nerede bulacaksınız bu kişiyi? Yakın çevrenizde bulacaksınız. Çok uzakta değil. Yakın çevrenizde. Belki şu anda görüşüyorsunuz da. Şöyle bir avantajınız var. Gerçekten birisine ihtiyaç duyduğu ve sizin de gerçekten birisine ihtiyaç duyduğunuz anda birbirinize açılacaksınız. Size karşı çok açgözlü davranacak. Zaten çok ihtiraslı birisi ve çok sahiplenecek. Bu tür bir şeyden rahatsızlık duyuyorsanız bu konuya dikkat edin derim. Ve şöyle bir baktığımda bu kişi Koç, Yay, Aslan. Koç, Yay, Aslan. Bu burçlardan birine sahip olabilir. Peki ne zaman? 9. ay olabilir. Ayın 9'unda olabilir. 9 gün sonra olabilir. Evet. Görüştüğünüz birisi, yani yakınınızda. Ben görüşmüyorsanız da yakınlarınızda bir yerde birisi. Evet arkadaşlar. İlk desteğinin açılımı bu şekildeydi. Güzeldi. Tutkulu bir sevgili, size karşı açgözlü. Yalnız dediğim gibi göklere de çıkartabilir. Yerin altına da gömebilir. Onu idare etmek size kalmış. Evet. İkinci desteğe geldik. İkinci deste.
Evet. Valla erkeğiniz tam bir aile babası. Çalışkan, sadık, evine bağlı, çocuklarına düşkün. Evet, böyle bir karakter. Muhtemelen de Boğa, Başak, Oğlak burçlarından bir tanesine sahip. Aranızda büyük bir denge kuracak. Çok politik birisi yalnız. Kimseyle arasını bozmak istemeyen gayet, gayet politik bir insan. Korkunç bir sadakati olacak size karşı. Siz onun için en büyük mucize gibi geleceksiniz hayatına. Mide yönünden bir problemi olabilir. Yani geçmişte bir takım şeyleri hazmedememe gibi, bir takım geçmişte yaşanan bir şeyleri hazmedememe gibi bir takım olaylar yaşamış olabilir. Ama dediğim gibi siz onun için en büyük mucize olacaksınız. Evet, bir yolda karşılaşabilirsiniz. Bir tesadüf eseri karşılaşabilirsiniz. Bir yol yaparken karşılaşabilirsiniz. Peki ne zaman? Ne zaman dersek? Haziran ayında. Haziran ayında bir yolculuk yaparken bu kişiyle karşılaşabilirsiniz. Evet. Çok yakışıklı olmayabilir ama dediğim gibi ideal bir eş olacağını söyleyebilirim. Evet.
Parasal yönden herhangi bir kaygınız olmayacak. Ya zaten çok politik bir insan olduğu için her şeyi rahatlıkla halledebilecek vasıflara sahip. Ve bir şeylerin çok çabuk yapılması taraftarı. Ya sanki siz onun muradısınız. Öyle söyleyeyim. Muradı olacaksınız siz onun. Evet, ikinci deste de bu şekildeydi. Gelelim üçüncü destemize. Ne zaman karşıma çıkacak? Nasıl biri? 3 numaralı destemiz. Evet. Sizin elleriniz bir dare. Titiz, şüpheci, böyle arada ilişkiler, ne öyle ne böyle, sürekli bir entrika çevirme. Yani <laughs> arkadaşlar bir kararsızlık. Evet, bir evlilik düşüncesi var kafasında. Bir şeyleri sabitlemek istiyor. Ama çok fazla ikilemi var. Bir karar veriyor, sonra cayıyor, sonra tekrar aynı kararı veriyor, sonra başka karar veriyor ve dengesiz tutumları var. Ve vakti zamanında birileriyle mücadele etmiş, bu mücadeleyi kazanmış ama sonra sanki mücadele sonunda elde ettiği bu aşk diyeyim artık, aşkı bir yerde bırakmış gibi. Yani bir hainlik falan gibi bir şeyleri de var bunun, böyle garip garip. Ama sizden çekinecek, sizden korkacak. Sizin yarattığınız şey ona bir kaos oluşturacak ve hani sizi takdir edecek ve arzulayacak. Yani siz onu yola getireceksiniz, onu söyleyeyim. Yani bir sadık bir köpeğe dönüşecek tabiri caizse. Ama yani hak ediyor. <laughs> Kusura bakmayın da geçmişte birilerine de kazık atmış yani. Bir Partnerine kazık atmış. Büyük bir mücadele, kavuşma, sonra onu terk etme. Ama siz onu yola getireceksiniz. Elinizden kurtulamayacak. Evet. Sizin eylemleriniz, sizin yaptıklarınız onu dizginleyecek. Size kaybetme korkusu onu kaosa sürükleyecek ve o yüzden sizinle ilgili herhangi bir kötü bir şey yapamayacak. Evet, büyük bir arzusu olacak ve takdir. Evet, evleneceksiniz bu kişiyle. İşte dediğim gibi ne zaman karşılaşacaksınız? Sizi de Haziran ayı ya baharın son haftası da olabilir, Haziran'ın ilk haftası da olabilir. O şekilde karşılaşacaksınız. Evet. Karakter kötü de çıksa demek ki etki tepki meselesi, sizin yapacağınız eylemler onu bambaşka bir insan haline getirecek demektir. Evet arkadaşlar, bu açılımımız da güzeldi. 3 açılımımız da güzeldi. Her biri değişik karakter olmasına rağmen, her biri değişik karakter olmasına rağmen bu kişi borsacı olabilir. Evet. Bu kişi hukukla uğraşıyor olabilir. Bu kişi kadınlarla ilgili bir sektörde çalışıyor olabilir. Evet. Evet arkadaşlar, açılımımız bu şekildeydi. Umarım memnun kalmışsınızdır. Her şey gönlünüzce olsun. Teşekkür ederim. İyi günler dilerim.